Merhabalar, bu kısa videoda sizlere burun estetiği ameliyatlarında oldukça sık sorulan ultrasonik yöntemler hakkında bahsetmeye çalışacağım. Ultrasonik yöntem dediğimiz yöntemi anlatmaya başlamadan önce klasik yöntem olan chisel adını verdiğimiz kemik kesiciler ve çekiçle burun sırtındaki fazla kemiği alma ve burun yan duvarlarındaki eğriliği düzeltip açık çatıyı düzeltmeye dönük işlemler yapıyorduk. Özellikle son yedi sekiz yılda ultrasonik yöntemler diye tabir edilen piezo ve power enstrüman tekniklerinin teknolojik olarak da gelişmeleriyle klasik yöntem daha nadir olarak uygulanmaya başlandı. Bu işlem esnasında osteotom adı verdiğimiz e, e, kemik keskilerle e, planladığımız işlemleri yapıyoruz. İşlem sonrasında da el törpüleriyle e, kemik düzensizliklerini törpüleyip e, burun sırtındaki kemiklere şekil verme işlemi yapıyoruz. Uygun ellerde, tecrübeli ellerde yapıldığında ultrasonik yöntemler kadar başarılı olabilen bir yöntem de olduğunu söyleyebiliriz. Burada piezo tekniğiyle burun sırtı kemiğine şekil verme işlemi görmekteyiz. Bu işlem için özel tasarlanmış farklı burun uçları mevcut. Kullanılan yere göre ve hastanın ihtiyacına göre bu işlemleri yapabiliyoruz. Burada da power enstrüman adı verdiğimiz mikro testere ile de bu işlemleri kemik şekillendirme, törpüleme ya da kemiklerin şeklini değiştirme işlemlerini yapabiliyoruz. Burada da yine power enstrüman tekniğiyle burun sırtındaki fazla olan kemiğin çıkartılma işlemi ve bunun sonrasında bu bölgenin rekonstrüksiyonunu görmekteyiz. Ee, ultrasonik yöntemler özellikle son yedi sekiz yılda oldukça yaygınlaştı ve rinoplasti ameliyatlarında bir nevi devrim e, niteliğinde e, büyük avantajlar sağlamaya başladı. Daha e, planladığımıza yakın sonuçlar e, ve e, daha e, bu konudaki e, kontrolü e, cerrah olarak bizim elimize almamızı ve hastanın beklentilerine oldukça yakın sonuçlar elde etmemizi, dahası kontrollü bir kemik şekillendirme ve osteotomiler yapmamıza imkan sağladı. Bu açıdan ben ameliyatlarımın neredeyse tamamını ultrasonik yöntemlerle yapıyorum. Bu amaçla ultrasonik piezo cihazı ve power enstrüman dediğimiz mikro testere cihazlarının ikisini de kombine olarak kullanıyorum.
Fakat dediğim gibi her yöntem, her teknik, tekniği uygulayan cerrahın da becerisi ve tecrübesi oranında başarılı olur. Bunu da yeri geldiği için söylemek isterim. Yani klasik yöntemle e, ameliyat yapan ya da uygulayan e, bir sürü çok başarılı sonuçlar alan e, meslektaşım olduğunu da biliyorum. Önemli olan burada e, önemli olan kullanılan cerrahi e, teknoloji ya da e, cihaz değil, e, bu konudaki cerrahın el becerisi ve tecrübesi bunların tümünün üzerindedir. E, bunu da yeri gelmişken belirtmek isterim. İlginize çok teşekkürler.